Senin maddi geriliğin 5 kuruş etmez. Senin manevi geriliğindir seni sırt üstü getiren. Madde bir günde değişir. Türkiye'nin bir dağından altın çıkar, sen bir günde dünyanın en zengin milleti olursun. En zengin bir milletin beynine bir bomba iner, bir felaket olur, bir günde fakir olur. Ama ahlak ve kültür, manevi kıymetler bir günde ne yükselir ne alçalır. Asıl felaket buradadır. Türkiye yalnız para kurtarmayacak, yalnız maddiyat kurtarmayacak. Senin zihniyetin bozuksa dünyanın en zengini olsan 5 kuruş etmez. Çocukların intihar eder. İdeal olmadığı zaman bir mefkuresi, bir ideali, bir imanı, bir inancı, bir kültürü, bir temel felsefesi yoksa o servet sana beladır. O servet ancak manayla birlikte bir değerdir. O manayı kaybettikten sonra madde sana bela olur.